Hayırlı günler, esenlik dolu saatler, güzel dakikalar ve anlar geçirmek üzere. Merhaba saygıdeğer izleyicilerimiz. Evet, yine önemli bir konu ile e, sizlerin karşısındayız. Çetin Sarıgül hocam ile şu konuyu değerlendireceğiz arkadaşlar. Engelli raporunda zihinsel e, engelli e, olanlar özel sektörde neden iş bulamıyor? Evet arkadaşlar, gerçekten bu konu çok ciddi anlamda bir kanayan yara e, Türkiye'de. Çetin Hocam,
Hocam güzel ve keyifli bir yayın diliyorum herkese. Evet, güzel ve önemli bir konuyla karşı e, izleyicimizin karşısındayız inşallah.
Çetin Hocam gerçekten e, bu konuyla ilgili e, yani çok zihinsel engelli kardeşimiz var. Yani e, özel sektörde yani raporunda zihinsel engelli e, olduğu zaman iş vermiyorlar. Yani bu nasıl çözümlenir? Yani neden böyle bir ön yargı var Türkiye'de?
Şimdi hocam e, bunu iki yani bu konuyu iki başlık altında alabilir. Birincisi işverenin neden böyle bir yaklaşım tarzı kullandığı. İkincisi zihinsel engelli bireylerin e, raporlarında e, hangi işlerde çalışıp çalışmayacağıyla ilgili bir e, ibarenin olup olmadığı veya bunun konulup konulmadığı ile alakalı. Genelde dediğiniz gibi zihinsel engelli denildiği zaman yanlış anlaşılmasın sözlerimiz kesinlikle. E, bakış açısı biraz fark ediyor arkadaşlar. Yani çünkü bireyin kendisine zarar verme durumu olur diye düşünüyorlar. Bir de özel sektör, özel sektör e, müşteri odaklı bir e, çalışma potansiyeline sahip. Yani e, özel sektöre dediğinizde hem müşteriye hem imalat noktasında hizmetin e, farklı kalitede olması, iyi kalitede olması amaçlanıyor. Şimdi bu durumda raporda zihinsel engelli yazdığı anda e, bakış açısı çok değişiyor. Tabii ben de şu kanıdayım. Yani mesela yüzde altmış, yüzde altmış üzeri mesela raporu olan engelli kardeşlerimiz kontrol noktasında kendilerini kontrol edemeyebiliyorlar rahatsızlıktan dolayı. Onların zaten ya maaş alıyordur ya da bakım aylığı alıyordur. Ama yüzde kırk, kırk beş, elli bandında rapor olan, özellikle elli beş bandında rapor olan, hakikaten çalışmaya ihtiyacı olan engelli kardeşlerimiz var. Onların da raporunda zihinsel engelli yazdığı zaman sorun çıkıyor. Bunu nasıl aşabiliriz? Benim kanaatim, yani benim tavsiyem, önerim bu. Ee, bu raporu alırken, yani düşük oranlı raporları alırken hangi işlerde çalıştırılacağı noktası e, gündeme getirmeli ya da yazılmalı. İşte bu hastalıktan dolayı şu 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 işlerde çalışabilir, şu şu işlerde çalışamaz gibi e, bir e, ekleme yapılırsa raporlara işveren de bunu dikkate alacaktır diye düşünüyorum. Ayrıca bu kamuda da böyle sıkıntı. Yani sadece iş ve özel sektörde değil hocam. Kamuda e, böyle atandıktan sonra raporların sorunları karşı karşıya geliyor. Yani engelli birey çalışamayacak durumda olduğu zaman e, çok büyük sorunlar yaşanıyor. E, iş, hak, e, iş hakları feshediliyor, e, atamaları iptal ediliyor falan falan. Ha, özel sektörde yaşanan sorun orada da var. Ha, bunu bu şekilde aşılabilir aslında. Çalışabilir noktalarının raporlarda resmi olarak belirtilmesi e, gerekmekte. Benim kanaatim bu şekilde hocam.
Ya da zihinsel engelli gruplar içerisinde e, bir ayrım da yapılabilir Çetin Hocam. Çalışabilir, çalışamaz diye.
Tabii olabilir, olabilir. Rahatsızlığa göre değiştirilebilir.
Hı hı.
Mesela bu doğru bir şey hocam, doğru bir tespit. E, aynen dediğinize katılıyorum. Şu şu gruptaki hastalıkta olan bireyler yani çalışamaz. Şu şu gruptaki olan hastalarımız çalışabilir. Hem hiç değilse çalışamayan bireylerin de hem engelli maaşları hocam hem de bakım aylıklarının bağlanması noktası da daha hızlanır. Daha süreç hızlı işler. Yani aslında bu düzenlemenin de e, yapılabileceğini düşünüyorum. Yani yapılırsa çok da güzel olur. Hem e, özel sektör özellikle hem de kamusal alanda sıkıntının ortadan kalkacağına inanıyorum hocam.
Hı hı. Evet, yani buradan e, devlet yetkililerimize de e, hem seslenmiş olalım hem bu konuyu da e, bir başlık altında gündeme taşımış e, olalım. Gerçekten çok ciddi anlamda sıkıntı var. Yani benim çok tanıdığım zihinsel engelli e, var Çetin Hocam.
Evet.
Ama elli tane işe başvurdular. E, ellisine de giremediler yani. Öyle söyleyeyim.
Şimdi ön yargı çok kötü bir şey hocam. Yani adı üstünde hani arkadaşlarım yani özür dileyerek, tenzih ederek söylüyorum.
Hı hı.
E, zihinsel engelli dedikleri anda yani yazdığı anda çok farklı bir bakış açısına sahip. Mesela nasıl ki görme engelli dediği zaman işte bu tam mı görüyor, az mı görüyor mu sorusu bize yöneltiliyorsa işte zihinsel engelli dediğin zaman da kendini kontrol ediyor mu, edemiyor mu, zarar veriyor mu, vermiyor mu gibi bir ön yargıya e, maruz kalıyoruz maalesef. İşte bunun da aşılabilmesi için sizin de öneriniz çok güzel. Raporların e, işte çalışıp çalışamayacakları noktaları belirtilsin. Bir de engellinin durumu e, tespiti noktasında e, kısımlandırılsın ki e, ağır engelli durumda olanlara hem maaş bağlanması kolaylaşır hem de normal hafif engelli olan bireylerin de çalışma alanlarında rahat hareket etmesi sağlanır diye düşünüyorum inşallah.
Çetin Hocam, işverene, işverenlerin insan kaynakları müdürlerine de esasında eğitim verilmeli. Yani e, zihinsel engelli hani çalıştırılabilir, çalıştırılamaz, e, o kategoride iyi öğretilmeli diye düşünüyorum. Hani böyle bir kitapçık da bastırılabilir hani Aile Bakanlığı tarafından.
Ya hocam bu
Yani bu konuda güzel düzenlemeler yapılabilir esasında.
aslında imkan var hocam. İşkur bunu çok güzel yapar mesela. İşkur e, eğitim semineri zaten düzenliyor engellilerle alakalı. E, çalışma, istihdamla ilgili çok güzel seminerleri var her ilde.
Hı hı.
Bunu da yapabilir. Engelli bireylerin özellikle hangi alanlarda, hangi engel grubunun nasıl çalıştırılacağı dair işverenin e, bu konuda bilinçlendirmesi noktasında seminerler yapılabilir. Yani çok zor bir şey değil aslında bu.
Yani illaki yüz yüze gerek de yok.
Evet.
Yani online'da yapılabilecek Zoom toplantısı olsun, işte farklı toplantı şekillerinde de bu eğitim verilebilir. Yani gayet de güzel bir şey olur.
Evet, çok teşekkür ediyorum Çetin Hocam, değerli yorumların için.
Ben teşekkür ederim hocam. Sağ olun hocam.
Evet arkadaşlar, önemli bir konuyu gündeme taşımış olduk. Yeni bir programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.